Sevgili izleyiciler, bugünkü Bursaspor Eyüpspor maçının arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. E, maçın analizine geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Eyüpspor bugün deplasmanda Bursaspor'u iki sıfır mağlup ederek e, ligde üçte üç yaptı ve puanını dokuza yükselterek ligdeki liderliğini sürdürdü. E, tabii ki Eyüpspor açısından şampiyonluk hedefiyle başlanan bir sezonda e, böyle bir başlangıç çok onlar için ekstra oldu. Özellikle böyle şampiyonluktaki direkt hedefleri, e, direkt hedef rakiplerinden birisi olan Bursaspor'u Bursa'da e, mağlup etmek, iki sıfırlık gibi net bir skorla mağlup etmek onlar açısından çok büyük bir artı. E, tabii ki Eyüpspor'un e, kadro kalitesiyle Bursaspor'un kadro kalitesi e, yan yana getirdiğimizde e, biraz daha tecrübeli futbolculardan kurulu olduğundan bahsedebiliriz e, Eyüpspor'un kadrosunu. Ama Bursaspor'un kadrosu da yeni katılan futbolcularla gerçekten iyi bir noktaya gelmişti. İlk, ilk iki haftada alınan sadece bir puanın arkasından e, teknik direktör Mustafa Er'le yolları ayrılmıştı Bursaspor'da. Yeni gelen Fatih Tekke ile e, bugün maça çıktılar. E, Fatih Tekke'nin izlerini bugün e, maç içerisinde görmeye çalıştık. E, ama tabii ki bu e, noktada bayağı bir e, Bursaspor'da sıkıntı var. Yani bununla ilgili biraz konuşacağız. E, arkasından Eyüpspor'un galibiyetini değerlendireceğiz ve videoyu tamamlayacağız. Şimdi ilk on birler üzerinden başladım. E, bugün ev sahibi Bursaspor kalede e, Erhan Erentürk'le başladı. Savunmada dörtlü olarak e, sağ bekte Ufuk oynadı. Sol bekte Onur Atasayar. Defans ikilisinde ise e, Luka Çapan ve onun yanında Aykut Akgün oynadı. Orta sahada ön libero olarak e, Emirhan Aydoğan oynadı. Emirhan Aydoğan biliyorsunuz bir sekiz numaradır ama geriden derin oyun kurucu olarak oynuyor. altı numara pozisyonunda oynuyor. Onun yanında Burak Altıparmak oynadı. on numara pozisyonunda Bruno. E, ileride ise üçlü olarak en, e, santrafor bölgesinde Batuhan Kör. Kanatlarda ise Ofusu bir kanatta, diğer kanatta ise bugün e, karşılaşmaya başlayan futbolcu Namık olmuştu. E, Azerbaycanlı futbolcu Namık'la başladılar. E, konuk Eyüpspor ise kalede Emrullah Şalk'la başladı. E, defans ikilisi olarak Yalçın Kılınç ve onun yanında Teddy oynadı. E, beklerde bugün e, bir tarafta sol bekte Bülent oynarken sağ bekte Uğur Akdemir oynadı. Orta sahada ise e, altı numara pozisyonunda Taşkın İlter oynarken iki sekiz numarayla oynadılar. Bekir Yılmaz ve e, diğer sekiz numara olarak da Timur oynadı. İleride ise e, santrafor bölgesinde Umut Bulut, kanatlarda ise C K Ahmet Alkılıç ve e, diğer kanatta ise e, bugün Caner Hüseyin Bağ'la mücadeleye başladılar. Şimdi şöyle değerlendirmek gerekiyor. Fatih Tekke ile Bursaspor'un e, dokusu çok uyuşacakmış gibi bir durum söz konusu görünmüyor.
Fatih Tekke geçtiğimiz sezon yani başarılı oldu. İstanbulspor'da göreceli olarak oynattığı futbolla, kompakt futbolla başarılı olduğundan söz edeceğiz ama şimdi İstanbulspor zaten Fatih Tekke gelmeden önce de bir oyun kültürüne sahip bir takımdı. E, Fatih Tekke bu oyun kültürünü üstüne biraz daha e, geliştirerek o kültürü devam ettirdi. Şimdi İstanbulspor kompakt oynayan, alan daraltarak oynayan ve pas futbolunu iyi oynayan ve yıllarca birlikte oynama alışkanlığı olan futbolculardan kurulu bir takımdı. Şimdi Bursaspor'un e, yıllardır yani kült, oyun kültürü, belirli oyun kültürü vardır Bursa şehrinin. Bursaspor taktik disiplinden uzak, daha çok tempolu futbol oynayan, e, direkt oynayan, direkt kaleye gitmeye meyilli bir futbolcular kültürüne sahip bir e, şehirdir. Yani oyunun çok tempolu oynayan ve çok koşarak, basarak oynayan bir futbolcu altyapısına sahiptir. Şimdi bu futbolcu altyapısına sahip bir şehre kompakt oynayan, e, pas futboluna dayalı Abdullah Avcı ekolü vari bugün e, ben bir Fatih Tekke'den izler gördüm. Yani Abdullah Avcı'nın Başakşehir'e yerleştirmeye çalıştığı, yerleştirdiği diyeyim, e, oyunu Bursaspor'a yerleştirmeye çalışıyor Fatih Tekke. Geriden pas yaparak çıkan bir takım oluşturmak istiyor. Aslında bunu Alanyaspor'la da oyun anlayışıyla benzeştirebilirler ama Alanyaspor'da şöyle bir özellik vardı. Alanyaspor evet geriden pas yaparak çıkar ama ilerideki oyuncuları hareketli oyunculardı. Ee, Başakşehir'in oyunu ise, Abdullah Avcı'nın oyunu ise Abdullah Avcı ilerideki oyuncuların öyle çok hareketli olmasını isteyen bir şey e, oyun görüşüne sahip değildir. İlerideki oyuncuların da pas futboluna adapte olmasını isteyen bir e, oyun anlayışına sahiptir. Çağdaş Atan ilerideki oyunculara özgürlük tanıyordu. Aralarındaki fark buydu. Fatih Tekke ise tamamıyla Abdullah Avcı ekolü gibi, yani ilerideki oyuncuların da bu kompakt oyuna e, adapte olmasını istediği bir oyun anlayışı e, e, istiyor. Yani ilk otuz dakikada bunu gördük. E, karşı hamle olarak Zafer Hoca'nın Eyüpspor'u önde baskı yaparak bu henüz daha zaten bir e, birlikte oynama alışkanlığı çok fazla olmayan, bir de e, daha yeni yeni bu oyunun temellerini atmaya çalışan Fatih Tekke sistemini ilk otuz dakikada çözdü bile. Yani önde baskı yaparak sürekli hataya zorladı Bursaspor'u. Bu hatalar silsilesi arkasında yani e, Bursaspor sürekli hata yaptı. Ve maçın ikinci yarısında da yediği gollerle de maçı iki sıfır kaybetti. Yani maçı ilk yarıda da goller gelebilirdi Eyüpspor açısından. Gerçekten e, Eyüpspor bugün etkili oynadı. Bursaspor'un da maç içerisinde pozisyonları vardı ancak hani maçı aslında biraz daha e, önde baskıyı gerçekleştiren ve daha akıllı oynayan Eyüpspor açıkçası maçı kazanmayı hak ettiğinden bahsetmek gerekiyor. Şimdi e, Eyüpspor açısından da şöyle birkaç noktaya değinelim. Gerçekten iyi futbolculardan kurulmuş bir takım. Gerçekten çok fazla e, böyle bir maliyetli bir kadro oluşturmasından dolayı Eyüpspor yönetimini de kutlamak gerekiyor. E, zafiyet açısından bakacak olursak Eyüpspor e, çok yaşlı futbolculardan kurulu. Yani biraz böyle e, tempo yukarı çıkartan takımlar Eyüpspor'a sıkıntı yaşatabilir. E, Eyüpspor'un zafiyeti de bu açıkçası. Bunun dışında maçla ilgili söyleyebileceğim noktalar ise e, özellikle Eyüpspor'un orta sahasında oynayan Timur, Bekir ve e, Taşkın'ın bu şekilde oynaması çok e, Eyüpspor'a ilerleyen haftalar için, yani aslında Taşkın'ı da tam bir altı numara olarak telaffuz etmek yanlış olur. Taşkın da aslında biraz daha sekiz numaraya meyilli bir orta saha oyuncusu. üç tane sekiz numaraymış gibi oynuyor aslında orta sahada Eyüpspor. Bu Eyüpspor'un ekmeğine biraz yağ sürüyor. Ee, bekler açısından biraz sıkıntılı bir takım. Yani Uğur Akdemir ve e, diğer tarafta Bülent, yani daha ciddi rakipler karşılarında zorlanabilecek beklerdir. Uğur'u yıllardır tanıyoruz. Ee, Sivasspor altyapısından gelen bir futbolcu. Ee, birçok takımda da oynadı alt liglerde. Yani Uğur tam bir çizgi oyuncusu. Mesela ters kademelere girmede zaman zaman sıkıntı yaşayabilen bir e, bektir. Yani biraz daha ciddi rakipler olduğu, olduğu zaman biraz problem yaşayabilir. Mesela bugün Ofosu devam etseydi Ozan değişikliğini mesela ben çok doğru yanlış buluyorum Fatih Tekke açısından. E, Ofosu devam etseydi orada ciddi sıkıntılar yaşatabilirdi Uğur'a. E, Bursaspor açısından bir de şunu söylemek gerekiyor. Fatih Tekke bugün maç içerisinde o kadar çok futbolculara müdahale etti ki. Yani sol bek başlayan oyuncu bir ara orta sahaya kaydı. Orta sahadaki oyuncu bir ara sekiz numara oynarken altıya geçti. altı numara bir ara on numaraya geçti. Yani futbolcuların yerleriyle çok fazla oynadı bir de bugün yani. Futbolcuların da dengesini bozdu Fatih Tekke. Yani bu kadar çok müdahale etmesine gerek var mıydı? Yani bence biraz orada da futbolculara özgürlük tanınması lazım. Emirhan'ın da bu arada maç içerisinde ıslıklanması ben çok doğru bulmuyorum. Yani Bursaspor taraftarı e, futbolcularına sahip çıkması lazım. Çünkü bu futbolcularla hedefe yürüyecekler. Emirhan da bu takımın en önemli kilit oyuncularından birisi. Bir diğer nokta ise bugün İsmail Yüksek'in yani neden süre alamadığı konusunda bir soru işareti oluştu bende. Yani İsmail e, bu takımda her türlü oynar yani. İsmail'in de bence e, özellikle pas futboluna dayalı bir futbol kültürü inşa etmek istiyorsa Fatih Tekke, İsmail Yüksek'in e, bu e, orta saha merkezinin temelinde olması gereken oyunculardan birisi olduğuna inanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Videom hakkındaki düşüncelerinizi de alttaki yorumlar kısmında paylaşırsanız sevinirim. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.